Dostlarım. En son Survivor şeyimizin kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şey bu arada oynayamazsam, yani oyun oynayamazsam özür dilerim. Çünkü elim sakat, tam oynayamıyorum. Neyse en son zaten şey haberini vermiştim size. Çektiğim videoların bazıları silinmiş. O yüzden en son burada kalmıştık. Camları yapıyordum. Belki bu son videom olabilir. Çünkü elimi kullanamıyorum. Şey oldu. Bir sakatlık geçirdim. Elimi kullanamıyorum. Maçta. O video gelmezse kusura bakmayın. Yani diyeceksin ki elini nasıl kullanmıyorsun? En çok kullandığım parmağım şey oldu. Kırıldı. Allah kahretsin. Bu şimdi böyle mi kalkacak ki ya? En çok kullandığım parmağım kırıldığı için tam oynayamıyorum. Size göstereyim isterseniz. Parmağımda şişlik var. Bakın. Şöyle göstereyim. Şöyle şişik. Kamerayı kapatayım. Yani hem burkuldu hem şişti. Geçmiş olsunuzu alırım.
Video 2 dakikacık bölüm dostum bak. Video izliyorsun hemen kanala abone olmuyorsun bak. 10 abone çok az kaldı. Lütfen kanala abone ol lütfen. Kanala abone olursanız videodaki isminiz ekrana çıkıyor. Tamam, duyurumuzu yaptığına göre kum kazmaya gidebiliriz. Oğlum ben ne yapacağım? Lan şu an kendimi çok kötü hissediyorum ya. Parmağımı kullanamıyorum ya. Allah tüm hasta olanlara şifa versin diliyorum. Şu an öyle durumdayım ki. Bak sadece parmağım da değil ha. Ayaklarımı daha görmediniz. Ayaklarıma kadar sakatlandım. Turnuvada her yerime girdiler, her yerime. Turnuvada oldu bu olay. Her yerime girdiler. Ayağıma girdiler, elime girdiler. Daha siz benim ayağımı görmedin. Ayağım daha beter ondan. Ayağım mosmor bir de şişik. Ayağım da öyle. Ayağıma girdiler ya bu maçta. Sinirliyim ve üzgünüm. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Video gelmese de kusura bakmayın.
Tamam, bu kadar yeter, gidelim artık. Eren, buradan sana sesleniyorum. İnternetiniz geldi mi? Gelmediyse senden özür diliyorum. Bu özrümü kabul et lütfen. Senden özür diliyorum. Eren, bu videoyu izliyorsan senden çok ama çok özür dilerim. Her şey için. Ya sırf bunun için kavga etmeye gerek yok. Bana internetin varsa bana yaz, barışalım. Neyse, şu camları yapalım. Diğer bölümde full maden yaparız. Böyle yani. Bazen şey ev bitince diğer bölümde belki full maden yapabiliriz.
Çok sık konuşmayacağım. Moralim çok bozuk. O yüzden susuyorum. Talbox Code'da 6 gibi gelir. Ya belki yok. Talbox kodu 3.30'da yayınlayacağım. 3.30'da izleyin. Herkes 3.30'da şeyde olsun. Videoda olsun. Ya bu arada ilk gösterim nasıl oluyor arkadaşlar, bana söyler misiniz? İlk gösterimi nasıl açıyorsunuz? Ben de ilk gösterim yapmak istiyorum. Lütfen yorumlara yazar mısınız? İlk gösterim nasıl oluyor?
Çok zor oluyor böyle ya. Son bir tane kaldı. Ve çok güzel. Şimdi tek kalan şey meşale yapacağım. Şimdi evde şey spawn olur. Meşale yapalım. Ben ne yapıyorum lan? Kafa gitti. Bugünlük de bu kadar olsun. Herkese iyi bakın. Hoşça kalın.